Ahmet Beylere bu hafta Antep'ten ve yurt dışından aile dostları geliyor. Çoluk çocuk hep beraber dışarıda bir iftar yapmak istiyorlar. Acaba nereye gitseler? Yurt dışından gelen misafirlere Antep mutfağını tanıtmak gerek. Ahmet Bey misafirlerini çanak kebap ve katmere getirdi. Yabancı misafirler çanak kebabı, döner ve katmere bayıldılar. Antep'ten gelenler kendilerini evinde gibi hissettiler. Ev sahibi Ahmet Bey, misafirlerine harika lezzetler ikram etmekten ve uygun fiyatlarla nezih bir ortamda ağırlamaktan çok mutlu. Çocuklar mı? Onlar Çanak Kebap ve Katmer'in geniş odalı çocuk kulübünde hem oynayıp eğleniyor hem de yemek yiyorlar. Siz de Çanak Kebap ve Katmer'in nezih ortamında huzur dolu ve keyifli bir iftar yapmak ister misiniz? Gelin önce iftar menümüze bir bakalım. Çorba, iftarlık, ara sıcaklar, kebaplar, meşrubat veya sıcak içecekler, tatlılar. Kişi başı ücret yetmiş üç lira. Bazı güzellikler vardır ki anlatmakla olmaz, bizzat yerinde görmekle olur. w w w nokta çanak kebap nokta com nokta t r.